Hocam ben bittim. Seferihisar'daki yangında bütün her şeyim yandı, kül oldu. Arabam yandı. Ev desen sigortası yoktu. O da onunla beraber şu an kullanılamaz hale geldi. Ne yapacağım bilmiyorum. Borsada son bir iki yüz elli bin T L param kaldı. Dostum sen o iki yüz elli bin T L parayı hemen çekmelisin. Eğer ne yaptığını bilmiyorsan. Ben senin için eğer ki benle beraber yapmak istiyorsan bak yapman gereken tek şey o anki coin'i bulmak. Sen iki yüz elli bini atıp yarın beş yüz bin olarak çekmek istiyorsan bir günde iki katı. Burası TradingView'da ısı haritası. Burada farklı hareket eden coinleri araştır. Mesela hepsi griyken bunlar niye kırmızı, bunlar niye yeşil? Seç bir tane coin, ardından CoinMarketCap'da haberlerine bak. Haber varsa almıyorsun. Şu yazı yazacak. There is no upcoming event yazısını göreceksin. Öyleyse eğer alıyorsun. Onun haricinde o coin eğer yeşilse zaten yükselmiş. Alırsan tepeden verirler malı. Ne yapacaksın? Onun gibi coin bulacaksın. Mesela Ethereum ekosistemindeki coinler yükseliyorsa Ethereum ekosistemini buradan tıklayıp açacaksın ama ekosistemde yükselmeyen coin'i bulacaksın. Yani bunların bak Ethereum ekosistemi şu an meta. yedi günde hepsi yükselmiş. Bak tek tük yükselmeyenler var. Ne bu O K B? Ne bu? Pol. Araştır. Ben bunları senin için araştırıp Telegram'da önüne altın tepside sunuyorum. Altın tepside. Yani şu an gördüğün gibi bütün kazançlar her şey ortada.